Merhabalar. Bugün yine bağımızdayız. T'lerimizi atmaya başladık. Kestiğimiz şu ahşap parçaları 40 santim aralıklarla şöyle bir master hazırladık. Dikmeye vidalıyoruz. Sonra da sağlı sollu telini çekiyoruz. 3 sıra yaptık. Toplam 15 sıramız vardı. Bugün de devam ediyoruz. Önce T'leri takıyoruz. Yani şu parçaları T şeklini oluşturacak şu parçaları takıyoruz. Akabinde de telini geçiriyoruz. Sonra da asmaları o katlara uzayanları aldırma işlemini yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım çalışmaya. Bunu içe mi yapıyorduk? Bu tarafa mı yapıyorduk? Evet, bu tarafa yapıyoruz. Bu tarafa geçeceğim. Bunu iyice sıkıştırınca iş görüyor gibi ama belki ileride şöyle bir telle bağlarız.
Takarız öyle. Kelepçe gibi bir şey koyarız yani.
Bunun mesela aldırmak lazım. Hele artık ihtiyaç duyuyor. Bunu da bu tarafta.
Benim elimde böyle artık malzemeler vardı atölyeden kalan.
Bunları da boyamam lazım ama onlar <laughs> başka bir videonun, başka bir senenin konusu bu tam.
Başka bir senenin konusu. Hayır, bu sene boyamamız lazım.
Ha, kışa girmeden önce boyamam lazım değil mi?
Yağmurlardan önce. Ya boyayacağız ya şey atacağız.
Bu tarafa geçelim gel. Master olarak kullandığımız tel yalnız.
Ne yapayım?
Tutuyor musun?
Tutuyorum. Bunların da yerlerini daha önceden <clears throat> deldik. Telleri geçireceğimiz yeri ve tam orta noktasını.
Tutuyor musun?
Tutuyorum.
Aşağı gidelim, buraya yapalım.
Ha?
Buraya yapalım, aşağı gidelim.
Tam buraya yapalım.
Üstle başlıyorduk.
Evet, şimdi teli geçiriyoruz. Birimiz geçiriyor, birimiz bu tel dolanmasın diye burada çaba sarf ediyor ama her defasında da dolanıyor gibi bir şey oluyor. Bunun başı yanlış ya Koray. Bu en baştan dolanık. Önce şunu mu bir düzeltseydik?
Peki.
Bu karışmış. Gelmiyor yani.
Karışmış mı şunu? Şu şey ya.
Ha?
Şu ara bozucu.
Böyle mi yatıracağız o zaman?
Dur, elim sıkıştı.
Ama bak böyle birbirinin içinden geçik bu şimdi. Bir çöz istersen.
Ver onu. Ver onu bir çözeyim ben. Ya çözük zaten.
Tamam.
Başlıyorum o zaman.
Bakalım. Düğüm olmadan gidebilecek miyiz? Burası düğüm gibi ya.
Kısmet.
Vallahi burası düğüm gibi.
Bir gideyim de.
Ayağımı basıyorsun.
Kestin mi sen?
Kestim kestim.
Tamam, bırak o zaman.
Şimdi de sen bastın ayağıma sağlı sollu.
<laughs> O vakitte ayağının orada ne işi varmış?
Gerdirmek için böyle açtım, güç aldım.
Neyse, espriyi anlamadığınız için.
Ben yaparım bak.
Şimdi bu sıranın tellerini çektik. Şu dışarı doğru gidenleri de buna yaslıyorum. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum açıkçası. Ama böyle hani şey yapmasın, yukarı doğru gitsin diye. Şunu da şuradan ayıralım. Şöyle buradaki otları böyle attırıyorum. Böyle dışarıda buldukları otlara dolanmışlar. Böyle takıyorum.
Bir tel buraya yetecek gibi. 50 kilo tel almıştık.
Böyle dıştan mı yapmalıyım, içten mi yapmalıyım onu da bilmiyorum ama şu sarkanları böyle bunlara bulunca dolanır herhalde. Ay.
Bitirdik mi ne?
<laughs> Valla bu yazın en ağır ama bir o kadar da keyifli işlerinden biri de bağımızın telli terbiye sistemini bitirmekti. Çok şükür nihayete erdirdik. Asmalarımız bir güzel hava aldılar. Seneye inşallah baharda daha düzgün bir şekilde budamalarını yapıp gelişimlerini çok daha iyi tamamlarlar. Bu sene evet onları da kışa girmeden onları da boyarız.
Bunların bir de boyaları falan var değil mi Nurcan? Ya impranye ya boya. Yaparız.
Bu bağın direklerini dikerken bize yol gösteren, fikir sunan bütün herkese de çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca katkıda bulunanlara da çok teşekkür ediyoruz.
Yapmamız, evet, katkıda bulunanlara da.
Sosyal medyada yani ben bir şey başlatmıştım hatırlıyorsan. Bir talepte bulunmuştum.
Evet, evet.
Sağ olsun birçok kişi destek olmuşlardı. Özellikle bu bağların telleri ve direklerini almamda çok katkıları oldu.
Evet, evet.
Herkese, başta ailelerimiz olmak üzere destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Yapacağımız <clears throat> birkaç düzenleme daha var. Yine bunlar izleyicilerimizden geldi. Bu başlara ve sonlara koyduğumuz o yere çaktığımız demirlere Ayağımız falan çarpmasın diye böyle bir sünger gibi ya da işte bu kargoda yolluyorlar ya böyle silindir şeklinde şey, sünger değil de şey.
O da olabilir. Biriket de koyabiliriz. Ben biriket de olabilir diye düşünüyorum.
Ha, o olur. Yine o çapraz giden tele de çarpmayalım diye de oraya da böyle çaput falan bağlayıp görünür hale getireceğiz.
Olabilir.
Bir izleyicimiz de bu aradaki direklere de böyle destek atarsak daha sağlam olacağını söylemiş. Onu da yapacağız. Hani bunlar aynen iyileştirme çalışmaları.
Bunlara da bir tane şey
Onun dışında bu bağın telli terbiye sisteminde bize katkıda bulunan dostlarımızın isimlerini yazıp bir ahşaba, değil mi?
başa, evet. <laughs> Katkılarıyla diye koyacağız yani.
Başa katkılarıyla diye onların isimlerini yazıp onların isimlerini de ölümsüzleştirmeyi düşünüyoruz.
Daha var işimiz yani ama çok teşekkür ediyoruz ya.
Var ama evet kabası şey, genel temel şey bitti. Çok dört dörtlük olmadı mutlaka ama bu sene belki daha çok üzüm alırdık. Geçen sene bu sistemi yapmış olsaydık.
Evet.
Bu sene hiç doğru düzgün mesela kükürt uygulaması falan da yapmadık biz yapmamız gerekirken.
Ot kontrolü de yapmadık.
Ot kontrolü de olmadı her yerde olduğu gibi ama seneye çok daha güzel olacağına inanıyoruz. En azından böyle bağ artık kendini ben bağım diyor. Umarım nice güzel dostlarımızla, sevdiklerimiz, sevenlerimizle bağ bozumu günlerini <laughs> görmek nasip olur.
Şenliği yaparız.
Bu sene tadına bakacağız diye düşünüyoruz.
Seneye birinci geleneksel diye başlarız.
Birinci geleneksel Ankara'nın bağları, <laughs> bağ bozumu şenliği. Bu arada bizi ilk kez izleyenler için burada 3 çeşit üzümümüz var. Çekirdekli sofralık çeşit hepsi. Bir tanesi Lival çeşidi, bir tanesi Royal çeşidi, bir de Tokat'ın meşhur narincesi. Tokat'ın yaprağının asması, salamurası da yapılıyor.
Evet, ama narinci az var bizde.
Narinceden evet hem evet yani en tut şey olan, zarar gören o, gerçi en az kök oydu ama şey çok iyi de gelişti.
1,5 sıraydı galiba. O da bir sıraya falan düştü herhalde totalde. Zarar gören de oldu. Evet.
Tutunanlar da hepsinden iyi gelişti. En çok az şey üzüm onlarda var şu an. Biz pekmez yapmayı düşünüyoruz. Farklı çeşitlerle de bağımızı çeşitlendirmeyi düşünüyoruz kuruyanların yerlerine. Nihayet mutlu.
Üzümle ne yapılırsa yaparız işte ya.
Evet, kurutmalık üzüm mesela olabilir.
Ama yok, kurutmalık yok.
Antep karası falan olabilir.
Alırsak olur.
Şu an yok ama hani kuruyanların yerine dikmek için farklı türler koyabiliriz.
Şu an
İzmir üzümü diktik 2 tane deneme amaçlı. Bak olur dediler ama bilmiyorum bakalım olacak mı?
bakalım onu.
O etkin toplam sıcaklığı biz Ankara'da İzmir üzüm için karşılayabiliyor muyuz? Ondan emin değilim. Başka türlerle de çeşitlendirmeyi ileride düşünüyoruz. Yaklaşık bir dönüm bir bağdan bahsediyoruz.
Evet.
Yani 200 köktü değil mi bu?
Mutlu son.
200 köktü ama şu anda 200 yok herhalde.
<laughs> 200 kök. 20-20 tane falan diyelim. 20 tane kayıp var. En son saydığımda sonradan şey yapan onlarla beraber
Ama dikmediklerimiz de var yani. Onlar da var. 20, 25, 30 tane desen. Yine şu anda 150 falan var burada ama. 150-160 kök falan var şu anda.
az söylediğin gibi geldi. Sonradan çünkü bu şey teli aldırırken gördük ya dipten yeniden dip sürgün değil yeşermişler sonradan küçükler minikler.
Ama dip sürgün onlar ya. Ha. Dip sürgün olanlar da var ama.
Dip sürgünler var. Aşı yapmayı bilmiyoruz.
Neyse.
Bilmem belki.
Çok uzattık yine. <laughs>
Gene uzattık ama böyle bence çünkü çok uzun sürdü. Çok maliyetli bir işti.
Evet.
Hak ediyor bence böyle bir kapanışı.
Mental olarak çok zordu yani.
<laughs>
Başlama ve şeyi yapınca çok hızlı gittik de.
Evet, evet.
Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz vesaire derken o süreci çok fazla bir zaman aldı.
Evet. Aynen. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Peki dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Hayallerimize ortak olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bağ bozumuna bekliyoruz.